Yok evde. Yok ya. Dışarıda donacaktık yoksa.
Kızım ablana ders yoktu deseydin ya. Dışarı çıkmak zorunda da kalmazdın.
Ya sürekli öyle söylüyorum. Şüphelenecek artık.
Gerçekten inanamıyorum sana Gonca. Hayatın yalan dolan.
Geç sen dalganı geç. Oha! Engin arıyor.
Aa, ne diyecek acaba? Açsana.
Efendim?
Gonca ne haber ya?
İyi.
Ya seni geçen yine ekmiş gibi oldum. Kusura bakma, çok acil bir işim çıktı. Bugün ne yapıyorsun?
Ne diyor? Ne diyor?
Görüşmek istiyor. Bu sefer ekmeyeceğinin ne garantisi var?
Bence sen risk almayı seviyorsun. Bu riske değmez mi?
Tamam. Bir sefer daha inanayım sana.
Tamam, konum atarım.
Görüşürüz. Kızım birazdan görüşeceğiz.
Kızım sen ezik misin ya? Çocuk gitti başkasıyla buluştu.
Ya keyfimden yapıyorum sanki. Mecburum kızım ya. Parayı bulmam lazım.
Yani sadece bu yüzden.
Öyle tabii. Yoksa süründürürdüm be onu. Ama ablam hapse girmesin diye her şeyi yaparım şu an. Hemen hazırlanıp çıkayım. Neden geldik buraya?
Sessiz sakin bir yer olsun istedim.
Sakin ve hassas.
Korktun mu?
Yo, niye korkayım ki?
Çok güzel bir yolculuk oldu. Keşke hiç bitmeseydi.
Hoşça kal.
Aa, veda mı ediyorsun?
Yani.
Hmm. Hiç misafirperver değilsin.
Pardon, ne demeliydim? Yukarı kahveye beklerim falan mı demeliyim?
Yani fena olmazdı.
Terbiyesizlik etme. Yürü git. Arabanı da buradan çek.
İyi ki aradın bugün beni. Numaranı silmiştim en son yine beni öyle ekince. Bugün araman o kadar iyi oldu ki. Sana ihtiyacım vardı, bana bir tek sen yardım edebilirdin. Nasıl söyleyeceğimi de bilemiyorum ama... cidden zor durumdayım. Engin.
Ee, şirkete döneceğim ben.
Şimdi mi?
Evet.
Engin aslında ben senden...
Çok acil bir işim çıktı. Sen taksiyle gider misin?
Olur.
Para var sanki. Dönerim taksiyle evet. Ay Allah'ım ya. Manyak mıdır nedir? Parayı da isteyemedim. Üstüne bir de yol parası vereceğim. Ay ben böyle işin ya. Taksiye verecek çok param var sanki.
Abi, ne haber?
İdare ediyoruz işte.
Canın mı sıkkın senin? O kız yüzünden mi?
Hangi kız?
Hayat.
Boş ver sen.
Annem söylenip duruyordu. Ondan duydum. Kıza çok yüklenmiş galiba.
Yani. Neyse canım sen bunları kafana takma.
Abi, bak haddim değil belki ama o kız Vesime ablanın yeğeni. Yani diğer kızlar gibi değil. Lütfen dikkatli ol.
Farkındayım kardeşim. Hatırlattığın için sağ ol. Ayrıca merak etme. Ona zarar verecek bir şey asla yapmam.
İlk kez bir kız için bunları söylediğini duyuyorum.